Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bu videomuzda sizlere YouTube'daki reklamları iki farklı yöntemle kaldırmayı göstereceğim. Biliyorsunuz ki artık karantina günlerinde YouTube'da video izlemek çok popüler bir hale geldi. Özellikle on dakikadan fazla uzun süren videolarda reklamlar karşımıza çıkıyor. Bunun için örnek vermek gerekirse YouTube'u açacağım ve bir tane video göstereceğim. Gördüğünüz gibi karşıma on iki dakikalık bir tane video geldi. Videoyu açtığımızda burada aşağıda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarı çizgi geliyor. Bunlar reklam anlamına geliyor. Bu reklamlar içerik üreticilerinin para kazanması için yapılmış bir durum. Peki arkadaşlar, biz bu reklamları nasıl izlemeden videolarımızı izleyebiliriz? Bunun için tabi bir tane uygulama var Google Play'de. Bunun ismi de AdBlock. Zaten ben bir kere aratmıştım. AdBlock yazdıktan sonra karşımıza bir tane, bir sürü daha doğrusu uygulama gelecek ama benim size tavsiye ettiğim dört nokta yedi puanlık olan. Bunu yükleyelim. Bunu yüklemesi biraz uzun sürecek, o yüzden ben videoyu durduracağım. Bittikten sonra tekrar görüşürüz. Yükleme biraz uzun sürdü, o yüzden kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Uygulamamız indi. Uygulamaya giriş yapalım. Karşımıza böyle kabul et ve reddet çıkacak. Bunu kabul et diyeceksiniz. Burada zaten, e, uygulamaların size özelliklerini söylüyor. Bu tarayıcı reklamları engeller. Veri ve pil ömründen tasarruf eder. Artık izlenme yok. Reklam engellemeyi aç veya kapat. Bunu zaten siz kendi elinizle yapacaksınız. Buradan YouTube'a girelim. Şimdi on dakikadan uzun süren videolara bakalım. Reklam var mı? Buradan gördüğünüz gibi on sekiz dakikalık bir tane video karşımıza çıktı. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi karşımıza bir tane bile reklam çıkmıyor ve sorunsuz bir şekilde videomuzu izlersiniz. Daha doğrusu video izlersiniz, kusura bakmayın. Bu tabii ki de birinci yöntemdi. Bunun çok uğraşmak istemiyorsanız bir yöntemi daha var. Fakat bu yöntem yani videoyu açtığımızdaki reklamları yine gösterecek. Sadece videonun içindeki sarı olan reklamları kapatacak. Şimdi bir tane daha uzun bir tane video bulalım. Kısa olmayacak. Yaklaşık on dakika geçmesi lazım. Hatta evet, gördüğünüz gibi on iki dakikalık bir tane video. Açalım bunu. Buradaki reklamlar gördüğünüz gibi bunlar zaten geçilmiyor. Bunları geçmek için zaten bir tane uygulama verdim. O uygulamayı mutlaka indirin.
Bu reklam bile uzun sürecek arkadaşlar. Bu yüzden tekrar durdurmak zorundayım. Kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi tekrar reklamlar bitti ve aşağıda gördüğünüz gibi bir ve iki tane, üç tane hatta reklam çıktı. Tabi bu reklamlar çok az ama kimse bu reklamları izlemek istemiyor. Bunun için arkadaşlar nasıl bu reklamları kaldıracağız? Şu yukarıda gördüğünüz gibi bir tane play tuşu var. Otomatik oynatma diye geçiyor. Bu kapalı ve açık bir şekilde olur. Siz bunu kapalı şekilde tutacaksınız ve şunu şöyle kaydıracağım. Aşağıda gördüğünüz kırmızı bir tane nokta var. Bunu videonun sonuna kadar çekip burada gördüğünüz gibi tekrar bir tane play tuşu gözüktü. Buna basıp gördüğünüz gibi artık hiçbir tane sarı nokta yok. Bunu tabi daha çok böyle bir saatlik, iki saatlik videolarda daha çok iyi yaparsınız. Diyelim ki şimdi bir saatlik video bulmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi yirmi üç dakikalık bir tane video buldum. Gerçi bunlara bir tane varmış. Dediğim gibi arkadaşlar şu yukarıdaki ileri geri tuşlarını veya nasıl telaffuz ediliyorsa onu tam olarak bilmiyorum. Buradan kırmızı çizgiden videonun sonuna kadar getirip tekrar aynı şekilde ortaya basıp videoyu reklamsız bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere YouTube'daki reklamlar nasıl kaldırılır onu gösterdim. Daha fazla böyle videoların da gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.